Kutsallarımıza saldırılara müdahale etmeyen, hatta adeta teşvik eden İsveç'in NATO yolunun açılması kabul edilebilir bir, bir durum değildir. Bugün gelinen noktada İsveç taahhütlerinin gereğini yerine getirmek bir yana, İslam'a ve kutsallarımıza saldırıların, terör örgütleri görev gösterilerinin hamiliğinde daha da ileri gitmiştir. Yetkililer tarafından yapılan ikazları da hiçbir şekilde dikkate almamıştır. Avrupa Birliği pazarlığı da boştur. Türkiye altmış yılı zamandır Avrupa Birliği kapısında bekletilmektedir. Rahmetli Erbakan hocamızın Avrupa Birliği ile alakalı ne demek? Kimmiş Avrupa? Nereye girmemizi layık görüyor? Biz tarihin en şerefli milletiyiz. Biz Avrupa'yı bir şeye layık görürüz veya görmeyiz cümleleriyle dile getirdiği tepki tarihi hakikatleri işaret etmektedir ve bugün de bizlere rehber olmalıdır. Elinde İsrail bayrağı, ayağının altında Kur'an olan gösterici alçağa bile müdahale etmeyen İsveç'in NATO'ya girmesi asla kabul edilemez. Teşekkür ediyorum.